Yapımına devam edilen ve önemli yatırım projelerinden olan Sarıçay Barajı'nda çalışmalar aralıksız devam ediyor. Söke'nin Çalışlı Mahallesi'nde Sarıçay Deresi üzerine inşa edilen Sarıçay Barajı'nın tamamlanmasının ardından barajdan yıllık yirmi milyon yedi yüz elli bin metreküp içme ve kullanma suyu temin edilmesi bekleniyor. Aydın Milletvekili Metin Yavuz, Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe yöneticileri, sivil toplum kuruluşları ve muhtarlar ile birlikte barajda inceleme yaptı. Devlet Su İşleri yirmi birinci Bölge Müdürü Emrah Köleoğlu ve D S İ yöneticilerinden çalışmalarla ilgili bilgi alındı. Barajın yapımında toplamda yüzde yirmi beş seviyelerine ulaşıldığı, önümüzdeki iki yıl içerisinde barajın tamamlanmasının hedeflendiği belirtildi. Çeşitli nedenlerden dolayı gecikme olduğu belirtilirken, iki bin yirmi beş yılında barajın su tutmaya başlayacağı söylendi.
Sarıçay Barajı, Söke ve Kuşadası ilçelerimizin içme suyunu karşılayacak olan bir barajımız. E, toplam yirmi milyon metreküplük suyu her yıl içme suyu olarak e, Söke ve Kuşadası ilçelerimize verebilecek durumdayız. E, baraj inşaatımız şu anda gövde dolgusu olarak devam ediyor. Toplam bir nokta yedi milyon metreküplük e, gövde dolgusu yapılmış olacak baraj tamamlandığında. E, şu anda iki yüz bin metreküp kadar dolgu yapıldı. Yani yaklaşık yüzde on iki seviyelerindeyiz gövde dolgusu olarak. E, toplam fiziksel gerçekleşmemiz de yüzde yirmi beş civarlarına kadar ulaştı. E, önümüzdeki iki yıl içerisinde barajımızı bitirmeyi hedefliyoruz.
Aydın Milletvekili Metin Yavuz, bu büyük bir yatırım. İshale hatları hariç, toplam iki milyar altı yüz milyon liralık bir yatırım. Barajımız Kuşadası, Söke ve Davutlar'ın elli yıllık bir içme suyunu karşılayacak. Sulama suyunda da Söke Ovası'na da çok büyük katkısı olacak dedi.
Tabii bu büyük bir yatırım, yani öyle ufak bir yatırım değil. E, toplam e, yalnızca e, arıtma şey isale hatları hariç iki milyar altı yüz milyonluk bir yatırım. İlk e, ihaleye çıktığında dört yüz küsür milyonluk bir yatırımdı. E, tabii bugünkü rakamlarla buraya mal oluyor. Bu üstünde durduğumuz alan da gövde alanı. Bu nuska şeklinde değil mi? Nuska şeklinde bir alan olacak, trapez. Sırf beton dolacak bu dolgu, yani içinde bir herhangi başka bir malzeme yok. Belki e, betonun bazı kısımları, vasıfları değişik olacak. E, ciddi bir yatırım. E, bir milyar civarında da e, suyun ulaştırılması ile ilgili, hatların oluşturulması ile ilgili bir yatırım olacak. E, tabii bu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört gibi bitimi planlanıyordu ama tabii inşaatlarda da başımıza hep gelen şeyler hem zeminlerle ilgili karşılaşacağınız sıkıntılı bazı pozisyonları hesaplayamadığınız konular oluyor. Yalnız işin zor kısmı burada atlatılmış durumda. En zor kısmı buydu. Bundan sonra olan kısım yüzde yirmi iki bir gerçekleşme olduğunu söyledi müdür bey. Bundan sonra olacak olan kısım daha hızlı. Tabii maddiyatla ilgili. Bugün Allah, bu hafta Allah nasip ederse hem genel müdürümüzle hem de Tarım Bakanımızla da bu konuyu tekrar konuşacağız. Ama işlem burada devam ediyor. Çalışma devam ediyor. E, aşağı yukarı elli yıllık bir su Şeyini, ihtiyacını hem Kuşadası'nın hem de Söke'nin ve Davutlar'ın karşılamış olacak. Bu arada Müdür Bey az önce açıklamasında da e, tabii ki bu esnada suyu doldururken sulamayla ilgili de Söke Ovası'na e, faydasının da olacağı konusunda bir bilgi verdi.